Sevgili Akrep Burçları ve yükselen burcu Akrep olanlar merhaba. Mart ayı aylık burç yorumunuz için kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle 6 Şubat gecesi meydana gelen depremde hayatını kaybetmiş olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar ve yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Rabbim bize bir daha böyle bir felaket günleri yaşatmasın. Sevgili dostlarım, sizleri çok bekletmeden hemen burç yorumunuza geçmek istiyorum. Siz de aramızdaki enerji aktivasyonu için videoyu dinlerken beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız bu enerji akışını sağlamış oluruz. Sevgili dostlar, 7 Mart'ta Başak Burcu'nun 16 derecesinde sizin de 11. evinizde dolunay meydana gelecek. Sizin 11. evinizde gerçekleşecek olan dolunayın etkisiyle hedefleriniz ve kariyerinizle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Bazı konularda netliği görebilirsiniz. Sizi ilgilendiren, hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili beklemediğiniz sürpriz haberler gelebilir. 21 Mart'a kadar Güneş ve Merkür Balık burcunda sizlerin de 5. evinizde. 5. ev aşk hayatınızı, yatırımlarınızı ve çocuklarınızı anlatır. İletişim gezegeni Merkür aşk hayatınızda güzel iletişimler sağlayacaktır size. Bazılarınız yeni bir aşka yelken açarken bazılarınız da devam eden aşk hayatında güzel iletişimler, güzel diyaloglar kurabilirler. Bazı akrep burçları ise daha sosyal olacaklardır. Bir kısım akrep burçları ise ufak tefek çapkınlıklar da yapabilirler. Çocuklarınızla ilgili yeni güzel gündemleriniz olacaktır. Çocuklarınızdan gelecek güzel haberleriniz olabilir veya çocuklarınız için yeni kararlar alabilirsiniz. Bir kısım akrep burçları ise yeni yatırımlar yapmak isteyebilirler. Yatırımlardan da güzel kar edeceklerdir. Burada Güneş'in ve Merkür'ün çok güzel destekleri var. Yatırım yapmak için de güzel bir zaman dilimi olabilir. Sevgili dostlar, 17 Mart'ta Venüs Boğa burcuna sizin de 7. evinize geçiş yapıyor. 7. ev ikili ilişkiler evidir. Her türlü ikili ilişkinizi anlatır. Aşk hayatınızdaki ilişkinizi, eşinizle olan ilişkinizi, iş ortağınızla olan ilişkinizi, aşk ve para gezegeni Venüs sizin 7. evinizde ise sizler için harika bir zaman dilimi. İş ortağınızla ya da ticari ilişkilerinizde Venüs sizi destekliyor.
Yaptığınız işle kar ettiğinizi görebilirsiniz. Yeni iş sözleşmeleri, yeni kontratlar yapabilirsiniz. Çünkü Venüs hem parayı hem aşkı getiriyor ve bazılarınızın ise aşk hayatında hareketlenmeler, daha heyecanlar olabilir. Bazılarınızın yeni bir aşka başlama gibi bir start vermeleri de meydana gelebilir veya eşinizle olan aranızdaki diyalog daha da güzelleştiğini görebilirsiniz. Daha çok birbirinize sevgiyle yaklaştığınızda fark edeceksinizdir. 20 Mart'ta da yine güzel bir tarihe geçiş yapıyorsunuz. 20 Mart 23 Mart arası sizler için yine çok güzel bir zaman dilimi. Bu tarihler arasında aşk hayatınızda güzel haberler alabilirsiniz. Bazılarınızın evlilik, nişan kararı olabilir veya nikah akdi de yapabilirsiniz. Bu zaman dilimi çok harika bir zaman dilimidir. Siz bu zaman dilimini umuyorum ki çok iyi değerlendireceksinizdir. Bazı akrep burçları ise yeni bir ticarete başlayabilirler veya yeni bir ortaklık kararı alabilirler. Umarım yapacağınız tüm girişimlerde güzel neticeler alırsınız ve bugünleri güzel değerlendirirsiniz. 21 Mart'ta da Güneş ve Merkür Koç burcuna, sizin de 6. evinize geçiş yapacak. 6. ev günlük iş hayatınızı, rutin işlerinizi, sağlığınızı, hizmet aldığınız kişileri anlatır. 21 Mart'tan sonra iş hayatınızda yoğun bir maraton sizi bekliyor. Çok çalışıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızla ilgili güzel haberler de yine bu zaman diliminde gelecektir. Sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızla daha iyi bir diyalog kurabilirsiniz. İletişiminizde gelişme ve güzelleşmenin olması da mümkündür. İş arayan akrep burçları, sizler için de güzel bir zaman dilimi. Müracaat ettiğiniz iş yerlerinden sizlere geri dönüş olabilir veya yeni bir iş yeriyle görüşebilirsiniz. Çalışmayan akrep burçları ise inanın sizler de kendinize ayıracak hiçbir boş zamanınız olmayacak. Ne kadar çok angarya iş varsa sanki sizin üzerindeymiş gibi o işleri yetiştirmek için oradan oraya koşturacaksınız ama 6. ev sağlığı da anlatır. Sağlık konularında daha dikkatli olmalısınız. Sağlığınızda sıkıntı yaratacak davranışlarda, bilhassa yeme içmede çok dikkatli olmanızda fayda vardır. Yalnız dikkat çeken tarih hangisi derseniz 10 Mart ile 20 Mart arası Güneş-Neptün kavuşumu var. Güneş bizim yaşam enerjimiz ve ayrıca sağlıkla birlikte aile büyüklerimizi de anlatır. Bu tarih aralığında enerjinizde düşüklük hissedebilirsiniz. Çünkü Neptün güneşin enerjisini baskılıyor. Dolayısıyla bizlerde de bir enerji düşüklüğü olacaktır. Ruhsal olarak bu enerji düşüklüğü fiziksel rahatsızlığa da dönüşebilir. Kendinizi zaten ruhsal olarak içinize kapanmış, bazı konularda kendinizle iç hesaplama yapar gibi bulabilirsiniz. Kimselerle görüşmeyeyim, kimseler benim halimi sormasın der gibi kendi iç dünyanızda yaşamak isteyeceğiniz bir dönem olabilir. Ama dediğim gibi bu enerji düşüklüğü fiziksel rahatsızlık da getirebilir. İşte bu tarihler arasında özellikle sağlık konusunda lütfen çok dikkatli olunuz. Aile büyüklerinizin sağlığına da dikkat ediniz. Devam eden bir rahatsızlığı olan kişilerse rutin kontrollerini ihmal etmemeliler. Kullanması gereken ilaçları da zamanında ve vaktinde almaları da sağlıkları için onlar için faydalıdır. Genel olarak zaten hepinizin sağlığına daha da dikkat ve özen göstermesi gerekir. Bazılarınız ise aldığınız kararlarda hedeflerinize sapmalar görebilirsiniz, yanlış hedeflere yönelirsiniz. Neptün'ün hedef şaşırtma, yanıltma gibi etkileri vardır. Buralarda da hedeflerinize yönelirken daha dikkatli, daha sakin olmalısınız. Acele kararlar vermeyin. Tabii öncelikle de aşk konusunda dikkatli olmalısınız. Aldatma, aldatılma ya da yanlış insana bağlanma gibi yönlendirmeler olabilir. Bu tür kararlar içinde 20 Mart'ın geçmesini beklemenizde fayda var. Güneş Aslan Burcu'nun yöneticisi. Aslan Burcu da sizin kariyer evinizin yöneticisi. Bu nedenle 10 Mart 20 Mart arası iş ve kariyer hayatınızla alakalı önemli kararlar almayın. İş değişikliği yapmayın. 20 Mart'ın gelmesine geçmesini beklemek sizin çok iyi olacaktır. Sevgili Akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, Mart ayı burç haritanıza göre ana hatlarıyla bu şekilde geçecek gözüküyor. Ben sizlere keyifle, sağlıklı geçireceğiniz bir Mart ayı olmasını temenni ediyorum. Ve bir başka videoda sizlerle tekrar buluşuncaya kadar da hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.